Muğla Milas İsmet Paşa Mahallesi Özgürlük Caddesi'nde meydana gelen olayda yaralama ihbarı üzerine polis ve sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. Sağlık görevlilerinin kontrolünde Kezban Süne'nin yaşamını yitirdiği tespit edildi. Polis ekipleri ise Süne'nin av tüfeğiyle göğüs ve karın kısmından vurulduğunu saptadı. Olay yeri ve çevresinde geniş çaplı araştırma yapıldı. Polis ekiplerinin çevrede yaptığı aramada av tüfeğiyle bir dolu ve iki boş kartuş ele geçirildi. Görgü tanıklarının ifadeleri ve çevredeki güvenlik kamerası görüntülerinden şüphelinin Bülent Koca olduğu ve av tüfeği çantasıyla bölgede bekleyip olayı gerçekleştirerek kaçtığı tespit edildi. Milas Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri kaçan Koca'yı yakalamak için bölgedeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Ekipler yetmiş iki saatlik kamera analizi sonrası Bülent Koca'nın kaçış istikametinin Balıkesir rotasında olduğunu tespit etti. Ekipler şüpheliyi İzmir'in Aliağa ilçesinde jandarma uygulama noktasında yakaladı. Bülent Koca Milas'a getirildi. Koca polisteki ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Savcılıktaki ifadesinde suçunu itiraf eden Koca, ilişkisi olduğu Süne'yi başka biriyle görüşmeye başlaması üzerine kıskançlık nedeniyle öldürdüğünü iddia etti. Bülent Koca çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.